Teknik direktör Abdullah Avcı ile altıncı maçtı değil mi Erdal?
Evet, bugün
altıncı maçtı. Ortada şöyle bir istatistik var. Önce o istatistiği vereyim, arkasından da Erdal'a e, sözü vereyim. Bir kere e, hafta içinde biliyorsunuz e, Trabzonspor'un e, Rize maçından önce üç tane futbolcu kadro dışı bırakıldı. Evet. Kimlerdi onlar? Bilal Başacıkoğlu, e, Steven Plaza ve de e, üçüncü olarak da Diabate e, kadro dışı bırakıldı.
Diabate. Hüseyin Diabate.
Evet. Artı e, bununla birlikte e, Pereira ve de e, Afobe e, son maç kadrosuna alınmadı. Belli ki Trabzonspor'da transfer döneminde birileri e, gidecek, bir takım e, yeni futbolcular e, gelecek. Ama e, hoca gelmeden önce Trabzonspor'un oynadığı sekiz karşılaşma vardı. Toplam on beş gol görmüş kalesinde, değil mi? E, hoca ile birlikte altı maç, altı maçta kalesinde iki gol gördü. dört galibiyet, iki beraberlik. Yani on sekiz puanlık havuzdan on dört puan çıkarttı.
Doğru.
Bu iyi bir istatistik. Çok net bir şekilde bu iyi bir istatistik.
Doğru.
E, Trabzonspor yani çok iyi oynuyor mu?
Yani istatistik iyi ama hikaye keyifsiz.
Kesinlikle tartışılır. Ha, olabilir tabii ki.
Onu...
Yani bazen biliyorsun e, roman çok keyiflidir, filmi kötü olur.
Doğru.
Bazen film kötüdür, roman iyi olur.
Doğru. Doğru.
Yani ama şu anda bunun tersini düşündüğümüz zaman çok iyi oynamış ve fakat kalesinde bir tonla gol görmüş bir Trabzonspor'da olabilirdi ve Trabzonspor şu anda yukarıya doğru tırmandı.
Göreve başlamadan önce hocaya e, ile konuşurken şöyle demişti. İlk yapacağımız şey puan almak yani. Oyun, oyunun e, gidişi, yani puan almak bu takımın önce bir puan, puan çünkü e, göreve başladığında on dördüncü falan Trabzon.
Evet. yirmi puan yaptı.
Evet, yani göreve başladığında on dördüncü falan Trabzonspor. Hani e, iki sene önce Fenerbahçe'nin konuştuğu şeyleri konuşmak durumunda kalmıştı.
Neredeyse.
E, kalmıştı aslında, fiilen kalmıştı ve e, takımın görüntüsü de onu, yani puan toplamadan bir şey yapamayız demişti hoca. Puan toplamamız lazım ilk önce. Evet, o puanları aşağı yukarı topladı. Ama e, oyun olarak e, keyif veriyor mu? Hayır. Oyun olarak e, rahat maç izledi mi Trabzonspor taraftarı? Muhtemelen bugün de izlemedi. Az pozisyon veriyor, az pozisyon buluyor.
Bir de bugün ilk yarıda e, hoca geldikten sonraki e, en az pası yaptı ve de en fazla pozisyonu gördü kalesinde.
E, evet. Çok doğru.
İkinci yarının hemen başlarında, biraz sonra yayın akışımız için de ekranlara gelecek. Uğurcan biri kendi hatasından olmak üzere üç net pozisyonu çıkardı.
Evet. Verdi.
Abit, Akintola ve Diouf'un.
Evet. Ee, yani bu arada Hatayspor'da hakkını yemeyelim. İçeride hiç yenilmemiş altı haftadır galiba bildiğimiz kadarıyla.
Ah evet, doğru doğru.
Ee, yani sezonun ilk başlarındaki övgülere ben biraz şüpheyle yaklaşıyordum Hatayspor'la ilgili övgülere. Çünkü onlar hiç onlar da rakip kaleye gitmiyorlardı. Pek gitme niyetleri yoktu. Ama son iki üç haftadır Hatayspor, seyrettiğim Hatayspor sezon başındaki övgüleri tam anlamıyla hak etmiş vaziyette benim açımdan da. Onu da hakkını yemeyelim, e, hakkını verelim Hatayspor'un. Bugün de Trabzonspor'dan daha kötü değil. Oyunun büyük bir bölümünde Trabzonspor'dan daha iyi bir görüntü çizdi. Onu da söyleyelim. Trabzonspor'a dönecek olursak çok net bir şekilde bir orta saha problemi var. Sorun şu.
Ee, iyi stoperlerle maç kazanırsınız. İyi stoperlerle maç kazandı Trabzonspor.
Yine Hugo attı.
Hugo attı, Hugo tuttu. Yani iyi stoperlerle maç kazanırsınız. İyi santraforla maç kazanırsınız. Ama oyun oynamak orta sahanın işi. Sizin
Trabzonspor'un bugünkü kadrosunu da verebilir miyiz Caner e, ekrana?
sizin nasıl oynayacağınıza orta sahanız karar verir. E, Trabzonspor'un mevcut orta sahası top rakipteyken de iyi değil, top Trabzonspor'dayken de iyi değil. Doğru yerleşme yok. Topla e, hareket edebilen yok. Biraz Abdülkadir Parmak'ta vardı. Abdülkadir Parmak bu sene çok kötü. Çok çok kötü.
Niye kötü?
Sadece çözemedim.
Niye kötü?
Belki yerini yadırgadı.
Yani normalde Abdülkadir Parmak çok koşan, e, Yıldız'dan daha ziyade bir orta sahada e, enerjik ve de görev adamı olarak e, gördüğümüz bir futbolcudur.
Evet. Enerji. Evet. Belki bu sene kendine şöyle bir pay biçmiş olabilir. Belki hoca da söylemiş olabilir. Bilmiyorum. Ee, yaratıcılık. Yani onu biz Abdülkadir Parmak'tan bekleyemeyiz. Beklememiz haksızlık olur. Ama bizi onu onu sunması için e, kendinin başka şeyleri eksiltmesi de kendisine haksızlık olur. Yani şu andan itibaren Abdülkadir Parmak eğer doğru transferler yaparsa bence formayı alamaz. Bunu daha vahim şekilde Baker için söyleyebilirim. O da aynı şekilde. Yani e, savunmada ne yaptığını çok net göremiyorsunuz. Topu oyuna sokmada ne yaptığını, yani şu anda Trabzonspor orta sahası enerjisiyle e, Flavio'ya emanet gibi duruyor. Yani e, ki maçı bir daha seyredecek, seyreden herkes görür ki o enerjiyi ne demek istediğimi. Yani sağ e, önde, e, sağda Flavio, solda Flavio. Sonra bakıyorsunuz bir de altı numarada gene Flavio. Yani her yerde Flavio gibi. E, ya bu orta sahayla Trabzonspor sezon başında da söylemiştim onu. İyi oyun oynaması mümkün değil.
Evet. E, Mustafa, e, geçen hafta e, Djaniny e, ilk defa on birde e, çıktı. Daha önceden gerçi girmişti, kısa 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 mesafeli oynamıştı.
Çıktı ama kırk beş dakika, evet.
Yeşilburun Adaları'ndan, e, yani oradan bir e, Arabistan e, hikayesi var evet. Ve ondan sonra Mart'tan beri bir sakatlığı var. Aslında izleyen e, ve futbola meraklı olanlar Djaniny'nin yirmi üç yaşındaki bir futbolcunun e, ayaklarına çok hakim olduğunu ve iyi bir futbolcu olduğunu söylüyor. Ama ben mesela Trabzon-Rize maçının ilk yarısında e, doğrusunu istersen çok beğenmedim. Yani biraz konformist bir futbolcu görüntüsü var. Yani e, ne bileyim bir Sörloth gibi, e, bir Burak gibi koşayım parçalayayım yok. E, biraz daha sanki hücum eden takımda o e, zarif bilek hareketleriyle sonucu sağlayabilecek bir bitiriciliği var.
Bitirici.
Nitekim Rize'ye attığı gol inanılmaz bir gol gerçekten. Önemli bir gol. Yani hemen hemen ligde benim diyen adamın atamayacağı bir gol. Ee, biraz da sanki arka tarafla aynı dili konuşma konusunda bir sıkıntı var. Mesela Rize maçına çıkarken ikinci yarısına Erdal e, ısrarla Nwakaeme yanına geldi, elini koluna attı ve arkasından da uzun bir süre maç öncesinde onunla bir sohbet etti. Çünkü Nwakaeme ile birlikte oynamak da zor. Nwakaeme ne zaman orta yapacak, ne zaman frene basacak, ne zaman e, seni ceza sahasında pozisyona sokacak belli değil.
Sa- sadece rakibi şaşırtmıyor Nwakaeme.
Tabii kendi adamlarını da kendi arkadaşlarını da şaşırtıyor.
Biraz İs- İskender abi gibi. İskender abi gibi.
Evet, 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 evet.
Özkan Hoca'nın öyle demiş ya İskender abi. İskender evladım sen topu aldığında rakibe ver.
Niye hocam? Arkadaşların rakipten alır, senden alamıyor.
Onlardan, onlardan almak daha kolay.
Ondan.
Yani İskender Hoca mıydı? <laughs> Ya evet, Nwakaeme şöyle bir yanı var. Abdullah Avcı oyunun içerisinde, Nwakaeme Abdullah Avcı oyunun içerisinde de zor. Yani herkes gitmeden önce hoca anlaştığında ya işte Nwakaeme kesilir mi diye bakıyordu. Çünkü hani önde yardım etmez geriye, o takım halinde kompakt oynamak isteyen oyunu bozar mı? Bence Abdullah Avcı'nın en büyük başarılarından bir tanesi. Görüyorsun çok net bir şekilde sol bekine her pozisyonun içerisine gelip kapatan, e, bunun yanı sıra hücum aksiyonun içerisinde öndeki arkadaşını motive eden, yani futbol santrforla orta saha ilişkisini bence biraz e, Djaniny'den daha performans vermek için orta saha değiştiğinde olacak.
Evet.
Ya bu orta saha o oyunu daha iyi oynayacak ya da transferlerle ya da bu oyuncuların gelişimiyle e, birlikte öndeki oyuncunun uyumu daha fazla olacak. Yani şu anda bu oyuncu grubunun içerisinde bence Djaniny fizik kalitesi olduğunda birinci isim gibi gözüküyor.
Hmm.
Yani evet. Hepsi oynadılar.
Yani Afobe'nin önüne geçer diyorsun.
Bunun içerisinde Apo'nun önüne geçer. Bu çok net bir şekilde gözüküyor. Bu daha iyi olması orta saha ile ilgili. Bu orta saha daha fazla antrenman, daha fazla antrenmanın yanı sıra gerekiyorsa takviyeyle daha düzelecek gibi gözüküyor. Bugün bir arkadaşımla sohbet ediyordum. Yani çok iyi bir belgesel. Ya Hep Ya Hiç belgeseli. İşte onun serileri var. All or Nothing diye işte birçok N B A takımına var, Amerikan futbol takımına var. Tottenham'a da var. Mourinho'nun zamanını anlatıyor. Mourinho işte Pochettino'dan takımı devraldıktan sonraki dönemi var. Onun içerisinde futbolculara bir şey söylüyor. Diyor ki e, anlatılarında futbolda gole sevinmek kadar, yani golden gol attıktan sonra aldığınız keyif kadar clean sheet dedikleri temiz sayfa, işte hiç gol yemeden maçı kapatmaktan da keyif almalısınız.
Hmm.
Aslında Abdullah Hoca'nın Trabzon'da bunu yapıyor olması bence şöyle daha değerli. Hepimiz Trabzon'a gitmeden önce ya işte hocaya sabır olmaz, bu oyunu kabul etmez. üç maçın içerisinde bir sıfırlar sıfır sıfır olunca biraz belki o konuda şey de var, serzeniş de vardı. Yani bu oyun mu, bu oyun kabul edilir mi gibi yazıların da içerisinde var, izleyenlerin de söylediklerinde vardır. Ama bu şeyden, yani sıfırdan da gol yemeden de e, atmak kadar keyif almayı Trabzon'da öğretmek, Türkiye'ye öğretmek açısından daha doğru bir şey, daha, daha iyi bir şey. Çünkü bence Türkiye'nin sorunu. Yani savunma futbolu e, kötüdür.
Oynatıyor.
Savunma yapılmaz. Ne yapılır? Sadece hücum yapılır. Yani Fenerbahçe'nin içerisinde bulunduğu durumda ilk üç hafta bir gol yemiş, iki maçı sıfır sıfır bitirmiş.
O tartışmaları.
Kendi evinde bir tanesi, biri de Hatayspor.
dört maçta, son altı mağlubiyetin içerisindeki o dört maçta on iki gol yemiş bir takım.
Evet.
Ne vardı? Daha hücum gücü yüksek bir takım olmalı. Daha hücum gücü yüksek bir takım olmalı. Belki teknik direktörü de etkiledi. Belki futbolcuyu da etkiledi. Yani aslında oyunun temelinin savunma olduğunu bence Abdullah Avcı e, Trabzonspor birlikteliği gösteriyor. Orada göstermesi değerli. E, tabii bu oyunun daha çeşitlenmesi, renklenmesi gerekir.
Henüz başlangıç aşaması diyelim.
E öyle yani evet yani bütün yani Abdullah Avcı da onu sezonun sonunda ertesi sezon yani bunu bu planı istiyordur.
Yani öyle ümit edelim. Evet.
Yani bütün bence e, sisteme inanan teknik direktörlerin başlangıçta yaşadığı zorluk o yüzden dedim Abdullah Avcı için. Yani ama bundan ödün vermeden devam etmesi, sonuç alması bu yüzden çok çok değerli Trabzonspor adına.
Şeyi söyleyeyim bu arada Mustafa. Ee, yani Trabzonspor taraftarı anlıyor aslında. Mesela e, kötü sonuçlar geldiğinde anlıyor.
Ya tabii bence Türkiye'de pek çok kulübün taraftarı anlıyor.
Bence de anlıyor. Yani e, yeter ki siz e, kend, şimdi tutarsızlığı anında e, taraftar geriliyor.
Sessizler ama onlar.
Tutarsızlık anında geriliyor. Yoksa mesela kadro problemi olduğunu görebiliyor Trabzonspor. Kötü sonuçlar alındığında da ortada bir kadro problemi olduğunu ve bir sistem sorunu olduğunu, yani sistemin kolay inşa olmayacağını büyük kesim taraftar görüyor aslında. Bu konuda belki biz medya biraz daha daha şeyiz. Yani taraftardan daha daha, daha hareketliyiz sanki.
Hareketli. Tabii tabii. Yani kanımız kaynıyor hemen.
Yani böyle de bir problemimiz var yani. Daha belki daha keyifli maçlar izlemek istiyoruz. Yani ben de daha keyifli maçlar izlemek istiyorum ama ama doğru olan e, e, hoca bu ayki Trabzonspor dergisine de aynı şeyi söylemiş.
E tabii ben de öyle.
Ben de benzer şeyler söylemiştim Abdullah Avcı'nın geldiği tarihte. E, var olan coşkuyu akılla takviye etmek. Yani Trabzonspor'un ihtiyacı buydu. Coşkuyu akılla takviye etmek. E, Trabzonspor camiasının ihtiyacı bu zaten. Yoksa futbol coşkusu, futbol merakı, futbol sevgisi e var işte yani hep var. E, e, dün Özkan Hoca'ydı. Yarın Yusuf olacak o. E, öbür gün Abdülkadir olacak. Bitmeyecek inşallah. Ama dediğim gibi bunu akılla, Özkan Hoca da onu akılla doldurabilenlerden biriydi. Evet. Onu akılla doldurabilince çok, çok daha üretken bir seviyeye gelecek inşallah.
Bu arada e, Türkiye Futbol Federasyonu beklenen kararı da aldı. Eğer dokuz futbolcunun altında e, çıkma durumunuz varsa bu karşılaşmaların e, hükmen e, mağlubiyetle değerlendirileceğini e, söyledi. Ama bununla birlikte tabii e, lisans konusunda e, bir e, rahatlık sağlıyor e, kulüplere.
Evet. Evet.
Artı aşağıdan gelecek futbolcularla ilgili bir rahatlık e, sağlıyor.
Evet.
Artı e, S G K ve de vergi e, borçları ile ilgili olarak bir belge istemiyor e, futbolcularla ilgili e, kulüplerden. Böyle de bir